Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Kurs arkadaşımla oynayacağız. Başladım kayıta. Evet, bugün kurs arkadaşımla oyun oynayacağız arkadaşlar. Ve bu benim kurs arkadaşım arkadaşlar. Kurs. Yani şey değil. Normal arkadaşım falan değil bu. Bak şu Mortis GG olan şey kurs arkadaşım benim. Bu da onun arkadaşı. Kendisi birazcık toksik arkadaşlar. Evet, başladık videomuza. Bu arada bu kurs arkadaşlarımla videolarımın şerefine like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle hep golf oyunları atacak değilim arkadaşlar. Böyle Brawl Stars da atabilirim. Minecraft da atabilirim hatta, bilmiyorum. Yani duruma göre belirliyorum işte. Evet, hadi bakalım videomuza başladık. Bu arada ana hesabımda oynuyorum. Şöyle Meeple oynuyorum. Çünkü Meeple bayağı fazla vuruyor. Şöyle bir saniye. Abi o ölecek ölecek. Abi Meeple bayağı fazla vuruyor he. Ya bir gelme, bir gelme. Sütü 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 gelme vallahi. Ya sütü olsaydı. Ya ölün ölün. Allah Allah. Ya sütü ya, Allah'ım ya. Allah, sütü beni aşırı kanser ediyor da. Ama oyun kasmaya mı başlıyor bilmiyorum. Oyun birazcık kasıyor gibi geldi böyle haritalarda arkadaşlar. Evet, şöyle bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Şöyle vurduk, öldü öldü öldü. 40 can ne abi, 40 can ne, 40 can ne? 40 can ne, ben anlamıyorum ya. Bir de adamlar şöyle toksik emojiler atıyor ya benim. Yani öyle, yani benim sinirim daha da bir artıyor ya. Dur, ben Meeple oynamayacağım. Ha, Oli oynayacağım bir saniye, Oli. Tamam. Bu arada arkadaşlar Meeple'la Oli aldım hesabıma. Evet, Oli aldım hesabıma. Bu arada Oli'ye kostüm de alabilirim. O kaç mücevherim var pardon. Bir saniye. Evet, tamam. Evet, haydi bakalım. Da kurs arkadaşıma buradan selam olsun. Kendisi şu anda kurstayken videomu izleyince görecek zaten. Kaç dakika olmuş videomuz? 2 dakika. Yani videoyu böyle bir bayağı bir uzun yapmak istemiyorum. Şöyle bir 20-25 dakika olsun ama zorunlu olmadığımız sırada. Şöyle Allah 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 Allah. Şöyle vursak. Nita bir saniye, sen bir öldün mü? Nita öldü. Allah Allah Allah. Allah vuracak bu. Vuracak vuracak. Vuruyor bak şu. Salmıyor ya şu Angelo beni. Ha. Bir saniye, ben şimdi şu ultiyi çakmaz mıyım size? <gasps> Gelin lan şuraya.
Üzerinize atlarım böyle. Eyvah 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 eyvah. Tamam tamam. Rahatta kalın beyler. Rahatta kalın. Anca uzağa kaçıyorsun oğlum. Anca uzağa kaçarsın. Aa, nasıl vuracaksın? Ha, tamam. Şöyle bir bak, bitti bitti bitti. Aha bak, hipnotize ettim. İşte bu. Oli'nin zaten özelliği bu. Bir de Oli'nin bir diğer özelliği de canı baya fazla arkadaşlar. 9000 can. Şu anda düşük bir seviyedeyiz yani. Kaçıncı seviyedeyiz bilmiyorum. 4 mü 5 mi? 5. seviyedeyiz. Ona rağmen yani canı ya hayvan gibi. Şöyle bir vursam. Şu anda birazcık güçlü gibiler. Aha, aha öldü. Sprout'cum sen bir gittin gittin gittin. Sprout öldü. Allah Allah, gelme. Gelme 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 gelme. İlma ilma. Gelme. Gelme Nita gel. Gel. Gel, ne yapacaksın? Az kıstı varmış şurada. Kıstı bak şurada. Aha. Evet böyle. Oli baya arkadaşlar yani canı çok yani aşırı fazla cana sahip yani karakterin. Yani yeni geldiği anda bile yani canı aşırı fazla. Aa, 7 seviyeymiş Oli. Yani fulllediğimizde nasıl olacak ben yani onu düşünemiyorum arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Bu arada ben ana hesabımdayım çünkü eski hesabımda eski hesabımda az görev vardı. Şöyle bir şey, ben karakter değiştirirsem yok, Oli ile durayım arkadaşlar. İyi olur. Bayağı, bu arada Good Randoms ünitesi de geldi. Ünite değil ya. Sezonu da geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım deme takalım. Şöyle. Hadi bakalım. Oli ile umarım iyi iş çıkarırız. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Kaç. Abi bu arada bu ultiyi kaçmaya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem hipnotizeyi kullanabiliyorsunuz. Ultiyi hem kaçmaya kullanabiliyorsunuz. Şöyle bitti. O gitti ya. Hadi bu. Gel bakalım şuraya. Ultiyi sona saklayacağım. Haydi bakalım. Oğlum bu Oli vallahi kimse öldüremiyor yani. Aşırı güzel karakter. Gelin bakalım şuraya, ikisini de hipnotize ettim mi? Bir hipnoz daha gelsin. Uf, aşırı güzel. İki kişi öldürdüm. Kaç kişi öldürdüm? Bak görüyor musunuz şu an en iyi olduğum an bak. İkinci hipnotize, iki hipnotize üst üste. 5 kişi öldürmüşüm. Yuh. Yemin ediyorum Oli bayağı iyi. Meeple da iyi, Oli de iyi. Ama Meeple'ın ultisi bana birazcık gereksiz gibi geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın ama Meeple'ın fanları da vardır.
Hadi bakalım. Bir savaşçı seçiyorum. Valla ben Oli ile duracağım arkadaşlar. Aşırı güzel Oli. Aa, Kit seçtim. Ama herkes efsanevi savaşçı seçti. Ben de mi efsanevi seçsem? Ama ben de yok Crow. Yok yok yok. Haydi haydi haydi. Bu arada kulüpte hiçbir şey yazmıyor ha. Haydi bakalım. Oli'mize şovumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bir sonraki videomuzun ne olduğuna dair ufak bir bilgi ufak bir ayrıntılı bir bilgi veremiyorum ama şöyle olan belki arkadaşlar ya Golf Battle videosu olabilir ya da şey olabilir. Minecraft olabilir. Yani gemi bulma seviyesine devam edebiliriz. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Ya abicim ya ben daha hızlı vuramıyorum ki. Hadi canları çok az ama canım çok az ya. Of. Canları çok az. Ya of. Ya bu arada şu yani şu hani şu kızgın emojili olan şey var ya. İşte ben onu hiç anlayamadım ya. Kim? Vallahi. Hadi bakalım. Aa, benim arkadaş birazcık şey yapıyor. Evet. Ama herhalde Oli onu alacak gibi ya. Vallahi ikisi de tank yani. İkisinin de çok canı var. Tank ikisi de. Vursan ulti, vur vur ultiyi vur ultiyi. Ya yemin ediyorum vallahi abi ya. Yani şimdi ben bunlara çok sinirlendim. Bizim Mortis GG de bir şey yapmıyor da ben şu Buzz'a çok sinirlendim. Acaba şunların hepsini şöyle hipnoz edebilir miyiz? İşte bu. İşte bu bir hipnoz daha. Üf, yemin ediyorum. Üçünü birden hipnoz ettik ya arkadaşlar. Aşırı fena oldu. Üçünü birden hipnoz ettik lan, yuh. Böyle bir şey olamaz. Yani. Yuh, ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Lan bizim adamı hipnotize etmişler. Geç lan. Geç. Oo, ben hipnotize ettim. Aa, ya. Uf, ikimiz de hipnoz olduk. Nasıl oluyor lan öyle şey? Ama vallahi ilk turda bayağı güzel yaptık arkadaşlar. Ne? Bir kişi mi? Oğlum hepsini ben hipnoz ettim. Bir kişi mi öldürdü? Nasıl yani? Savaşıyor. Ne oldu? Ya bazen de şöyle savaşıyor bir yerlere çıkıyor ya. Aşırı deli oluyorum ben bunlar arkadaşlar. Atalım mı ya şunu? Savaşıyor diyor. Oyuncu şu anda savaşmıyor.
Yok, çıktı mı oyundan ya? Oyun şu anda savaşmıyor diyor ama. Herhalde çıktı arkadaşlar ya. Videomuz kaç dakika olmuş? 9-10 dakika. Güzel. Yani 9.30. Bu arada Brawl Stars, bu arada şöyle bir şey yapacağım. Eğer golf oyunlarını seven varsa, aa, gitti. Gitti. Vallahi gitti. Aa, niye gittin lan? Ana. Oğlum video da video. Videodaydık. Dur şöyle açayım. Çift hesaplaşma açayım. Herhalde o gitti arkadaşlar. Aa, evet gitmiş herhalde, gitmiş. Gitti, iyi oldu yani, toksiklik yap yap duruyordu. Dur ben bir görevlere bakayım. Oo, tek hesaplaşma görevimiz var. Oli görevi de of bayağı iyi ya. Haydi bakalım. Bu arada şöyle bir şey yapacaksınız. Eğer iki tane seçenek şıkkı vereceğim. Birisine golf koyacağım. Birisine Brawl Stars koyacağım. Eğer golf battle sevenler varsa yoruma yeşil kalp koyacak. Brawl Stars'ı sevenler ise sarı kalp koyacak. İşte öyle kalp koyacaksınız. Ve hangi kalp daha çok olursa, yani hangi şey daha çok sevilirse o şeyi, o oyunun videosunu çekeceğim. Yorum yapmayı unutmayın bu arada. Bakın çok az kişi yorum yapıyor videolarıma. Bir de abone sayım da bayağı düşmüş. Şöyle dur, şu zıplamadan gidelim. <laughs> Oğlum sen de niye gidiyorsun? Hadi bakalım. Oy Kenji Reis ne yapıyorsun? Oğlum Kenji'den daha çok canım var. İşe bak yani. Abicim bu nişancılara da. Ama hem tank. Normalde tank karakterler. Hadi hadi. Şöyle şöyle vur vur vur. İşte bu. Şöyle siz bir köşeye kıstırdınız mı? Tamam. 9 yükümüz var lan. Yuh. Gitti mi? Yok. O siz ne yapıyorsunuz? Şöyle bir hipnoz gelsin bakalım. Hoppele. Hipnoz ettik ve her zamanki gibi maçımızı yaptık. 4 kişi öldürmüşüm. Oo, güzel güzel. Hesaplaşma görevler falan da bitiyor. Şöyle kredi mi? Tamam. Oğlum daha spike açmaya daha. Oho. Yani hadi hızlıca kupa kazanmış. Oli bayağı bir geliştirmem lazım benim arkadaşlar. Altın falan da vermesi lazım ki şu Oli'ye basayım. Oli yani iyi yapmam lazım. Meeple'ın zaten hasar iyi. Onda yok da arkadaşlar Oli'ye lazım. O ortada 3 yük var. Ben ortaya mı gitsem? Yok ya. Ortaya gidince çok karışıklık oluyor arkadaşlar.
O yüzden ortaya gitmeyelim. Şu yükle alalım. Sen onu al. Ben de şuraya gidiyorum. Bak bize sataşmayın ya. Sataşma abi. Al. Sonradan niye öldüm diyorsunuz. Vallahi seni de keserim ben. Sataşıyorlar sonra neden öldüm diyorlar. Tamam şunu alalım. Şuna da yok ya, ona gitmeyelim. Dur şuradan gidebilir miyiz? Allah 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 kaç kaç. Sen nereye geliyorsun ya? Sen nereye geliyorsun? Bir git abi. Nereye geliyorsunuz abi ya? Nereye? Ya nereye geliyorsun? Nereye? Hadi hadi. İşte bu hipnoz ettik de. Oha. 60 canım kaldı lan. Yuh, yemin ediyorum. Hanım yemin ediyorum şu Mendy'ye vallahi bir Allah seni vallahi. Ya abicim bir adamımızı öldürdünüz diye ne hemen geliyorsunuz lan? Bir saniye ben şu Gale'a aşırı gıcık oldum. Oğlum hepiniz uzaktan vuruyorsunuz lan. Ben bir gelsem vallahi koyacağım hepinize. Allah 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 Allah. Yuh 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 yuh. Eğer birinizi hipnoza sokarsam şu Gale bir hipnoza gitsin. Ya yemin ediyorum aksesuarına yani kötü konuşmayayım diyorum da. Ya bak Gale. Adamı kanser etme. Ha ha. İyi ki öldü lan Mandy. Bir saniye. Şu Gale tek kaldı vallahi. Ya nere geliyorsun nere? Allah Allah. Sıfır yüklü Kenji ile 10 yüklü Oli'yi mi öldürmeyi planlıyor? Ya var ya şu Gale beni aşırı kanser etti. Yeter artık. Lan ulti atamadım. Ne oldu az önce? Oğlum yemin ediyorum şu Gale'ın aksesuarı vallahi beni deli ettirdi ya. Attım ultiyi. Oradan sektiğim için ulti boşa gitti. Oğlum müzik de çalmadı ya, yemin ediyorum. Her zaman savaşçı değişiyor. Ben de savaşçı değiştireceğim. Bir saniye Oli ile yapmayalım hep. Ne yapsak? Şu Meeple'la mı yapsak ya? Meeple'la aksesuar almamız lazım ama. Neyse Meeple'la yapayım. Oo, o da sütü almış. Oğlum sütüm bir seviye lan. Bir seviyelik sütüyle ne yapacaksın ki sen? Allah Allah. 7 seviyelik Meeple'la bir iş yapılır da. Oğlum sütü kaç vuruyor lan? Göstersene bir. Oğlum 500 vuruyor lan. 1000 vuruyor toplam. Bir mermisi 500 vuruyor. Yuh yani. Oğlum ben de bayağı fazla vuruyorum he. Şöyle. Oğlum bu havada var ya. Hembecik ne yapıyorsun? Hembecik. Onu bir al. Onu bir al. Vur kanka sen şuna bir. Ha ha vur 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 vur. Allah gitti gitti gitti. Oğlum vur şuna, vur vur vur. Ha her şeyi de ben mi yapacağım? Her şeyi ben mi yapacağım? Vur şuna. Ya yaptığım bir şey de yok ya. Bir şey yapmıyorsun Allah.
Uf! Vallahi deli edecek bu. Oğlum bir seviyelik sütüme bu kostümü mü aldın gerçekten? 500 vuruyorsun lan toplam. Ben bile senden daha fazla hasar yapmışımdır. Düşün. Yok ben Meeple'ı değiştirmeyeceğim abi. Sen dur ben bir şuna bir... Dur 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 dur. Savaşçı önereceğim ben bunu. Ne önersem? Bunun da çok savaşçısı yok da. Bence Chess yok, Miko at. Miko. Aa, neyse bir sonraki turda al. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oha, Raveş diye bir tane daha Meeple varmış. Ben Meeple mı kostümü lan? Oğlum ya ne vuruyorsun ya, yemin ediyorum vallahi. Ya bak patates al, gelme. Gelmeyin lan. Aa Kenji gitti. Kenji gitti. Gittin Kenji. Git bir Kenji. Kenji git bir. <gasps> Yemin ediyorum deli oldum ya. Yine çıldırdım. Koyacağım bu adına. Yok ya koymayayım. Bu videonun amacı çıldırmak değil. Oğlum 500 vuruyorsun lan. Ne biçim bir süt oğlum o. Lan insan biraz geliştiriyor. Yemin ediyorum delireceğim. Keşke yük verme diye bir şey olsa bu oyunda ya. Birbirimize yük versek. Allah Allah kavga oluyor kavga. Tamam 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 aldık yükleri. Vurma vurma Meeple vur. Bak bir şey yap lütfen Egemen, bir şey yap ya. Yemin ediyorum. Hiçbir şey yapmıyor abi. 500 vuruyor lan. 1000 vuruyor oğlum. Kutu desen canı 5000 yani. Şuna bak ya. Ya bundan sonra ben süt alacağım. Gel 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 gel. Gel. Raveş öl artık. Öl, ne ölümsü. He o arada 100 canı kalsın, sen gitme tamam mı ona? Uf, yemin ediyorum vallahi bu oyun sonunda şu arkadaşım yüzünden sinir krizi geçireceğim. Vallahi yemin ediyorum vallahi tamam tamam tamam. Allah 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 Allah. Ya yemin ediyorum öl ya. Sen bir iyi ki öldün ya. Gelme Dervelov ya. Of. Of yani. Gelme gelme gelme. Ya bir gelmesene ya. Bana bir ikinci olayım oğlum ya. He tamam ikinci olduk. He doğu sanki çok bir şey yapacaksın. Aa, çok bir şey yapacaksın ya. Çok bir şey. Şu ulti be de hiçbir şey işe yaramıyor ki yani. Ya neyine kaçıyorsun daha? Öl daha iyi yani. He ne yapacaksın abicim? Bir hasarın bin vuruyor zaten ya.
Bu videonun başlığına kurs arkadaşımla oyun oynadım. Onun yüzünden sinir krizi geçirdim diyeceğim. Parantez içine. Emin ediyorum. Çekin lan Stu'yu ben alacağım oğlum. Şu Star hediyesinden de bir şey çıkmıyor ya. Süper Ender bile çıkmadı. Tamam. Sütüyü ben alacağım abi. Sütü vardı. Lan sütü yok mu? Oğlum, en çok kupa desek sütü yok mu? Ha yok, sütü var lan. Ha, daha iyi lan benim sütüm. 8 seviye en azından. Hadi. Şimdi başlansın abi birazcık ciddi olmalar. Bak şu Lily'nin Rosette'in de dislike var abi yani. Neden bu kadar toksik oluyor millet? Ben ona ooo bak iyi vuruyor. Gel. Gel şuraya, sen şu yükü al. Hop bele Umut'cum, nereye gidiyorsun? Umut benim yanıma mı çıkacaksın? Umut gitti. Heh, tamam. Oy kavuşma olduk. Allah Allah az kalsın. Frank'in ultisini alıyorduk. Şöyle bir kaçalım ah bak böyle oynayacaksın Stu'yu. Senin sütun bir seviye bir seviye. Haydi bakalım hadi bakalım. Albülal. Oğlum isim ne biçim isim var. Şöyle bir gitsek şöyle bitti bitti bitti. Allah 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 Allah. Hoppeley hoppeley. Hoppeley sen onları dur dur dur. Gromcum gromcum gromcum. Al lan al al al. Hadi öl. Nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Yani of. Bu Grom'un da valla vuruşundan da gına geldi artık ya. Of. Of vallahi var ya. Ya yemin ediyorum ben orada gideyim kavgaya karışayım, sen hiçbir şey yapma tamam mı? Otur 7 yükle otur 7 yükle 7 7. 7 yükle otur tamam mı? 7 yükle yatıyorum bildiğin 7 yük 7. İnsan birazcık bir şeyler yapar. Dur lan ben kendi başıma kazanmazsam. Dur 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 sakince şöyle gidebilir miyim? Ya oğlum adamlar kaç yük olmuş? 9 yük olmuş. Ben daha ne yapayım bunlara ya? Al öl, öl daha iyi al. Al öl daha iyi. Bir şu zehir yüzünden ha en azından ikinci olduk güzel. Ya daha neyine açıyorsun ya? Ne yapacaksın yani? Uf delirdim ya. Ben o arada bir ton yük toplayayım. Gideyim adamlara karışayım. Sonra da anca yat. Uykucu.
Sütü mütü almıyorum ben lan. Ne alayım? Kupası az olan bir şey alayım da kupası düşmesin ya. Geç kupa attı da neyse. Ha Max alayım. Max güzel bir saniye. Max alayım ha. Tamam. Wow. Dynamike 11 seviye lan. 22 dakika olmuş videomuz. Videoyu yine şöyle bir 25 dakika. Bu maçtan sonra video bitsin artık. Çünkü ben bu şeyler devam ederse ben vallahi biraz yani sinir krizi geçirebilirim ondan. Yani bitsin bu video birazdan. Yok ortaya atladım ben. Nani, Nani bir saniye. Nani sen ne yapıyorsun ya hemen? Bana vurma Nani. Ha şu Selim. Selim öleceğim mi Selim? Selim öldü. Selim öldü. Ya yemin ediyorum vallahi var ya. Ateşle direniyorlar ya. Hani yanmaya karşı direnirsin ya. Aynı öyle yapıyorlar ya. 60 can kaldı. Allah Allah Allah. Ya yat orada. Yat yat. Yat. Sen yatmak için gelmişsin buraya. Değil mi? Öl. Öl hadi öl ya. Öl, ne yapacaksın? Ha internet de kasıyor. Çok güzel yani. Yemin ediyorum. Ben sana var ya dislike atmak isteseydim atardım da. Bu videonun sonunda dislike atıp gideceğim ben buna arkadaşlar. Ha tamam bu maç. Bu maçtan sonra ya da birazcık 20. Yok bu maçtan sonra vallahi bitiriyorum arkadaşlar. Bir kere birinci olan anında bitireceğim vallahi videoyu. Dislike atacağım sonra çıkacağım. Sonra rahatsız etme midir nedir onu alacağım. Tamam bu kadar. Böyle yapacağım ha. Hadi. Hadi hadi. Sen bir gelme. Oy vurdum fena bir. Oğlum niye vuruyorsunuz lan? Sanki yüklevi çok fazlaymış gibi de vuruyorlar. Ya baba ben ne yapıyorum yani? Ben ne yapıyorum bunların arasında? Bak herkes bana... Arkadaşlar yorumlarda bana bir moral verin yemin ediyorum. Ben orada gideyim ateşle oynayayım. İki kişi arasında sıyrılayım. Sen de 600 canlık birisine vur ama tamam mı? Virüs pete yemin ediyorum. Vallahi delirttin beni. Öl ya öl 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 öl. Öl hadi ölebilirsin. İzin veriyorum sana. Öl de yemin ediyorum vallahi var ya bitmedim videoyu ya.
Aa, ikinci olduk gene. Gel gel gel. Ya abicim, yemin ediyorum. Aa, çok güzel. Ha ha. Maman de ala diyor. Aa, arkadan müzik efekti de vereyim. He, ultiyi de boşa da attın. Çok güzel. Yemin ediyorum. Aa, öl. Aa, tamam. Tamam, videoyu da ben bitiriyorum burada. Şimdi ne atacağız? Video al. Dislike basıp çıkacağım lan. Aha. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Gene bir Brawl Stars videosunda sinir krizi geçirdik. Ondan bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Videomuza like atmayı ve yorumlarda bana moral vermeyi unutmayın. Ve dediğim gibi orada az önce demiştim ya böyle şu yeşil kalp atsın, gol atsın seviyorsanız diye. İşte öyle, onu da yapmayı unutmayın ve görüşürüz.